Merhaba Akrep Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçeceğim. Buna en son bakacağız. Ne durumdayım, ne yapmalıyım? İçerikli olacak diyebiliriz bu genel açılım için. Evet, şimdi. Evet, Joker kartıyla başlayalım. Şimdi hayatınızda yeni bir süreç başlıyor, başlıyor olabilir ya da e, henüz bunun farkında olmayabilirsiniz siz. Yani bir süreç başlamıştır aslında ama siz e, bunun nasıl bir e, hani zam, e, bir macera olacağını, nasıl bir süreç olacağını henüz e, tam olarak idrak edememiş olabilirsiniz. Ya da bir planınız, bir e, fikriniz vardır, bir projeniz vardır mesela aklınızda. E, bununla ilgili olarak bir adım atma atmama aşamasında olabilirsiniz. E, ve size belki de adım atmak bu konuda, e, hani, e, bu konuyu başlatmak belki de biraz riskli geliyor olabilir. Elbette burada ufak tefek bazı riskler olabilir. E, detaylarıyla düşünün zaten diyor ama öyle göze alınamayacak büyük e, çaplı riskler değil zaten diyor. Ve adımınızı atmalısınız burada. Yani siz belki de kendinizi yeterince bilgiye sahip değil ya da yeterince e, kontrol edemeyecek e, ya da kendinize güvenli hissetmiyor olabilirsiniz bu noktada ama e, bunların hiçbir önemi yok diyor Joker kartı. Burada siz inançla adımınızı atmalısınız. Bunun güzel bir yolculuk olacağını söylüyor. Yeni şeyler öğreneceksiniz. Acemilikten ustalığa gidecek güzel bir tecrübe olacak bu diyor. Siz zaten belli bir yere kadar götürecek de bilgiye sahipsiniz aslında. Ama burada kendinizi dediğim gibi biraz acemi hissediyor olabilirsiniz. Ve biraz gerilmiş de olabilirsiniz burada. Yani siz olayı olması gerektiğinden daha fazla ciddiye alıyor olabilirsiniz burada. Ama e, burada korkulacak bir şey yok diyor. E, neşelenin biraz diyor. Bütünün bir parçası olduğunuzun farkında olun. E, o şekilde hareket edin. O gözlerle bakın. Hani burada ilişkilerle ilgiliyse mesela bütünün bir parçası olarak da yine partnerinizle birlikte mesela e, yeni bir sürece başlayacak olabilirsiniz. Onunla bir bütünsünüz siz. Bunun farkında olun. Tabii diğer konularla da ilgili olarak da belki de aile üyelerinizle, iş arkadaşlarınızla ya da sorumluluklarınızı yerine getirirken yine aynı şekilde o gözlerle bakın, neşelenin, rahatlayın biraz diyor. Şimdi tabii burada kupa kraliçesi çıkmış. Belki de bir kadınla ilgilidir bu bahsettiğim konular. Nasıl bir insandır? Duygusal, az, romantik, cömert, sevgi dolu bir kadındır. Belki de böyle bir kadınla ilgili olabilir. Ve onun belki de yoksunluğunu, eksikliğini hissediyor olabilirsiniz. Tılsım beşlisinde gördüğümüz gibi. Ya da mesela burada sizin sevginizi, ilginizi göstermenizle ilgili yaşadığınız bazı problemler vardır mesela. Yani bunlarla ilgili de olabilir. Burada diyor ki dengeli bir pozisyonda olmalısınız. Sevginizi, ilginizi gösterirken. Ne çok fazla üzerinize, üzerine düşün, sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişileri, onları bunaltın. Ne de soğuk davranın, yani onları kendinizden itin. Yani her ikisini de yapmayın diyor. Burada e, duygularınızı doğru bir şekilde, dengeli bir şekilde e, özellikle bugünlerde gösterirseniz eğer e, bunun sonuçları çok daha iyi olur diyor. Yani belki de e, bunlarla ilgili bir planınız var, yani hani duygularınızı, e, yaşadığınız duyguları dürüstçe belki de hani ifade etmeniz, göstermenizle ilgili bir durum olabilir. Çünkü burada hani bir eksiklik hissediyorsunuz siz. Birinin yokluğunu da hissediyor olabilirsiniz burada. Bu eksiklik duygusu tabii ki hani maddi problemler de olabilir elbette. Ama onun haricinde birinin yokluğunu, birinin eksikliğini hissediyorsunuzdur hayatınızda. Bunlarla da ilgili olabilir ya da yapmak istediğiniz bir şey vardır. Yani sizin bilginiz, beceriniz, tecrübeniz bunları yapmaya el veriyordur aslında. Ama bir engel vardır, bir sınır vardır, onu aşamıyorsunuzdur mesela. Yani bundan kaynaklı bir e, hani üzüntülü olma gibi bir durum e, söz konusu olabilir burada. E, Ya da geçmişte bazı yanlış kararlar vermişsinizdir. Bunlarla yüzleşiyorsunuzdur. Bunların sonuçlarını görmüşsünüzdür. Bundan kaynaklı e, tabii ki kendinizi üzgün hissediyor da olabilirsiniz. Aynı zamanda bakın burada Kupa Kraliçesi'nde hani e, korkularıyla inatlaşan bir kadındır da aynı zamanda. Yani belki de burada Joker kartında bahsettiğimiz bu riskleri göze alma gibi bir durumun üzerine gidecek de olabilirsiniz. Yani her zaman davrandığınız gibi davranmazsınız da daha cesaretli bir şekilde üzerine üzerine gidersiniz. Korkularınızla inatlaşırsınız. Yani bundan kaynaklı şaşırabilirsiniz kendi davranışlarınıza, fakat hani bunların sonuçlarının iyi olacağını söylüyor Kupa Kraliçesi.
Ve Tılsım Beşlisi'ndeki bakın e, tavsiye konusuna gelecek olursak, evet yani burada bir şeyin yokluğunu hissediyorsunuz siz. Üzgün olmak konusunda da haklısınız. Fakat sorun odaklısınız diyor. Yani soruna gözlerinizi diktiniz, e, bunu yaşıyorsunuz sadece. Ama ben ne yapabilirim acaba dediğiniz anda zaten bu ruh halinden de çabucak çıkacaksınız. Ve ne yapmanız gerektiğini de bulacaksınız diyor orada. Sorun odaklı olmayın, çözüm odaklı olun diyor Tılsım Beşlisi. Şimdi sonraki e, kartlardan tabii ki bu konunun devamı da olabilir ama başka bir konuda olabilir. Şimdi bir ani gelişme olacak gibi gözüküyor. Bakın bir haber yola çıkmış geliyor olabilir size. Ee, ya da tabii ki burada Joker kartında bahsettiğim gibi yine bir e, süreç, belki de bir sürecin başlangıcıyla da ilgili olabilir bu. E, çünkü değişim gerekli diyor burada. E, değnek sekizlisi. Değişimin gerekli olduğunun farkındasınız siz aslında. Ne yapılması gerektiğinin de farkındasınız. Ve belki de birçok şeyi arkanızda bırakmanız gerekebilir sizin. Hani hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları ya da işte istemediğiniz bazı durumlar gerçekleşmiştir mesela. Bunların geride bırakılması şeklinde de olabilir. Ya da başka konularda olabilir elbette. Hani sizin birçok şeyi ya da her şeyi arkanızda bırakmanız söz konusu olsa bile siz bunu başarabilirsiniz. Bunun farkındasınız siz diyor. Kendinize güven duymalısınız burada. Ya da mesela buradaki bu ani değişim ya da gelişme ya da aldığınız bir haber e, neticesinde hani bir telaş hakim olabilir size ve ne şekilde davranacağınızı ilk etapta bilemeyebilirsiniz. Geçmişi hatırlayın diyor burada. Yani orada mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamış olabilirsiniz. Orada ne yaptığınızda iyi sonuçlar almıştınız. Bunu hatırlayın, uygulayın. Bu defa da işe yarayacak çünkü diyor. Aynı zamanda değnek sekizlisi. Evet. Tabii ki burada bakın adalet kartından geliyor aynı zamanda bakın değnek sekizlisinin çapraz üstünde bulunan kart önemli burada. Sizin dürüst bir şekilde bakın kupa kraliçesinde de bahsettik burada. Dürüst olma, adil olma, açık sözlü olma gibi konuları, bunların gerekli olduğu bir durum yaşanabilir yani burada. Belki de tabii ki burada can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini de söylüyor. Hem içinizden gelen sesi hem de karşınızdaki kişiyi. Yani zaten sizin bu özelliklerle tanındığınızı söylüyor bakın çevrenizde. Siz zaten dürüst bir şekilde adil olduğunuzu, açık sözlü olduğunuzla ilgili olarak çevrenizdeki kişiler zaten sizi bu şekilde benimsemişler.
Ve bu yönünüzde de yine sınanacaksınız diyor adalet kartı. Size belki de bu şekilde davranmak riskli gelebilir. Fakat bakın Joker kartının da yöneldiği kart itibariyle burada sizi korkutan konular bunları içeriyor olabilir. O şekilde davranmak dediğim gibi size biraz riskli gelebilir. Ama korkmayın diyor. Korkmadan e, ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız ya da size ne sorulmuşsa, hani ne e, neyi açıklamanız gerekiyorsa e, sonuçlarından korkmadan bunu yaparsanız eğer e, korktuğunuz gibi de olmayacak diyor. Asıl bu şekilde davranmazsanız belki de istemediğiniz sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Ya da mesela bugün verdiğiniz bazı kararların uzun vadeli sonuçları olabilir. O yüzden iyi düşünmelisiniz burada diyor. Ve bu durumu da küçümsemeyin diyor. Bu büyük bir hata olur. Hani sanki bunun daha az öneme sahip olduğunu kabul etmek ve olayı geçiştirmek ya da işte dürüstlüğü, adil olmayı hani çok da fazla önemsememek gibi tutumlar sizin belki de tahmin etmediğiniz öneme sahip olabilir. Çünkü burada iki tarafı keskin bir kılıç görüyoruz. Yani hassas bir konu bu. Bunun farkında olun. Sonuçlarından da korkmadan burada dürüst olun diyor adalet kartı. Evet, yani bunların yani bunlarla ilgili bir konu olabilir. Burada değnek sekizlisinde bahsettiğim konu ve aynı zamanda bakın tılsım dokuzlusu da çıkmış. Burada aslında bakın bir memnuniyet durumu görüyoruz burada maddi konularla ilgili olarak. Şimdi tabii maddi olarak maddi konular demekle de aldığınız kararlar, mesela sizi bugüne getiren durumlarla ilgili olarak bir memnuniyet durumu. Yani siz geçmişte çok büyük badireler atlatmış bir kişi olabilirsiniz ve her birinden de başarıyla çıkmış olabilirsiniz. Burada kendi çabanızı ve hani bugünlere gelme azminizi de kutlayın diyor. Yani burada kendi kendinizi takdir etmeniz gerekiyor diyor. Bunu ihmal etmeyin Tılsım dokuzlusu. Ve burada tabii ki artık o zor günler de atlatıldı. Artık bundan sonra tahsil etme zamanında diyor. Yani burada artık güvenli bir gelecek sizi bekliyor. Bunun farkında olun diyor aynı zamanda. E, tabii ki şekillendirme, dizayn etme ile ilgili belki bazı konuları da içerebilir elbette. Yani belki de hayatınızı başlı başına dizayn etmek, şekillendirme ile ilgili bir gündeminiz olabilir. Hani burada herhangi bir kısıtlamanız yok sizin.
diyor. Bu konuda özgür olduğunuzu, tek yetkilinin siz olduğunuzun farkında olun. Ya da hayatınızın belirli bir alanı ile ilgili olabilir bu. Yeni bir durum ortaya çıkmıştır. Siz bir alışkanlıktan ötürü hani bazı sınırlamalarınız, kısıtlamalarınız olduğunu düşünüyorsunuzdur mesela. Ama yok, yani burada da yine aynı şekilde bir esneklik var. Bir e, e, size özel bir alan var. Bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz de diyor. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu da gündeminiz olarak alabilirsiniz. Kılıç Kraliçesi çıkmış. Şimdi saraylı bir kart olduğu için belki de bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. E, aklını mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan, özgürlüğüne düşkün, manipüle edilemeyen bir kadındır. Ee, onun haricinde belki de tabii ki sizin bu özellikleri taşıdığınız bir gündeminiz de olabilir. Kafa karışıklığını artık geride bırakmışsınızdır. Aldığınız kararlar gayet isabetli olur. Öyle bir zamanınız olabilir. Onun haricinde tabii ki belki de bir kişiyle aranızda biraz soğuk rüzgarların estiğini görebilirsiniz. Biraz mesafeli tavırlar sergileyebilirsiniz o kişiye karşı. Aynı zamanda sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili biraz uyanık olmanız gerektiğini söylüyor Kılıç Kraliçesi. Belki de bu konularda bir değişiklik olmuştur mesela. Ya da sizin olmayacağını düşündüğünüz bir şey vardır. Bu dahil olmuştur mesela sizin rutininize, sorumluluklarınız ve işlerinizle ilgili rutininize. Ve sizin bilginiz dahilinde değildir mesela bunlar. Küçük bir değişiklik olmuş da olabilir ayrıca ya da bir bilgi verilir size. Bunun doğru olduğunu düşünürsünüz ama değildir yani. Kontrol edin diyor. Siz A'sından Z'sine hani bu konuları kontrol edin, uyanık olun. Bu konularda bağımlılık geliştirmeyin diyor. Daha sonra sizi zor durumda bırakmasın diye. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazen mutluluğumuz iyi şeyler olacak kabulüne bağlıdır. Ve belki de o gün bugündür. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.